Bir takım kişiler ve hocalara göre şu an e, Suriye olaylarının uzaması, insanların evsiz kalması, bombalama olayları, hapisler, tecavüzler gibi kötü olayların sorumlusu muhacirler ve mücahitlerdir diyorlar. E, bu şekilde düşünen insanlara karşı cevabımız nasıl olmalıdır?
<clears throat> Nasıl muhacirler yani hicret ettiler mi?
Dışarıdan gelen savaşçılar, yabancı savaşçılar.
Ha. Ya şimdi bunda hak var, batıl da var. Bu hak var, batıl da var burada. Şimdi ikisini birbirinden karış ayırmak lazım. Her zaman Müslüman Allah Teala diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَسْمَعُونَ الْقَوْلَ ve يَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ. Her şeyi duyarız, en güzeli seçeriz. Biz mükellefiz şeriatın ölçüsüyle hakla batılı ayırt etmek, hakkı kabul etmektir. Şimdi bunu diyen evet sözünde hem hak var hem batıl var. Yani bugün de mücahidlerin ihtilafları, dışarıdan gelen harici zihniyet olmaları, orayı karıştırmaları, iki grup mücahit birbirini çalmaları, öldürmeleri bu ne yapıyor? Cihadı, zeferi geri atıyor. Burada kaide nedir? Kul huve min indi enfusikum. Bir musibet geldi başınıza, kendi nefsinizden bilin. Çünkü musibeti, e, şerri Allah'a nispet edemeyiz. Allah şerden münezzehtir. Zulümden münezzehtir. Demek ki bir şeyiniz var sizin başınıza geldi. Bunu böyle anlamamız lazım. Ama bunlar ne kadar kendilerine çeki düzen almasalar Allah bunlara zafer vermez. Ne dedi ayette? وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Bizim üzerimizde haktır, sözdür. Kendimizi almışız, müminleri zefere kavuştururuz. İyidir. Müslüman Müslüman öldürme müminin sıfatındandır. Değil. Onun için zafer yoktur. Bu konuda haktır. Yani doğrudur. Bir musibet var ise kendimizi çeki düzen etmemiz lazım. Kadere göndermememiz lazım. Allah böyle yazmış demememiz lazım. Bu aciz insanların şeyidir. Anlatabildim mi? Ama bir kısım bu bu doğrudur. Bu doğrudur. Biz kendimizde hata yaparız. Düşman güçlü değil. Biz zayıf olduğumuz için düşman güçlenmiştir.
Bakın düşman Resulullah zamanında güçlüydür. Müslümanlar zayıf idiler. Ama Müslümanlar ne zaman tek yumruk oldular? Düşmanın teknolojisi o zamana göre. Fili, he, ağır silahları Bedevi Arapların önünde dayanamadı. Çünkü tek yumruk, tek iman gücü vardır oralarda. Ne yaptı? Ki İmparatorluğu çöktürdü. Onun için biz Müslümanlar ihtilaf ettikçe zafer Suriye'de gecitir. Evet bu doğrudur. Ama bir de bunu madalyonun o bir yüzüne bakmak lazım. Bunu da art niyetli insanlar diyorlar. Neden? E bu kralcılar var ya, kralcılar ki bunlara İbn Teymiye demiştir, taat, taatul, taatul müluk, meliklere, emirlere çor çoruna itaat edenler. Ha? Bunlar ne yapıyorlar? Diyorlar ki yöneticiye baş kaldırmak yasaktır İslamiyet'te. Evet. Yasaktır. Hangi yöneticiye? Kur'an sünnetten hükmediyor ama tam etmiyor, mayına basıyor. Burada baş kaldırmak yasaktır bizim için. Nasihattan olur. Ehli hal vel akd alimler toplanırlar, buna nasihat ederler. Ne zaman alimler deseler çıkın, baş kaldırın, o zaman baş kaldırırız. Onun için yasaktır. Ama ne zaman bir tane şeriatten hükmediyorsa ama şeriatten hükmetmiyorsa buna baş kaldırmak vaciptir. Bunlar ne diyorlar? Baş kaldırmak mutlak yasaktır. Şeriatten hükmetsin etmemesi. Bunu nerede buldunuz? Hangi din bunu yazıyor? Hangi kitap bunu yazıyor? Biz bel almıyoruz. Sizin anlayışınız bize lazım değil. Biz kime uyuyoruz? Dört imama, dört imamın peşinden giden bu ümmetin bin dört yüz sene tarihi var. Tarihte böyle bir saçma, safsata yazmıyor. Bunlar ne diyorlar? İşte bu mücahidler geldiler, cihada başladılar. He? Şeye karşı ne yaptılar? Ayaklandılar. Mitingler yaptılar. Hatırlarsınız yeni başlayan da Mısır'da bu kralcılar. He? Krallara ibadet edenler. Ha biz ibadet etmiyoruz. Doğru diyorlar. Ama detaylı yollarda ne diyorsunuz? Krallar düşmanın planını ister bilerek ister bileremeyerek uyguluyor. Siz de onların ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Onlardan aynen keffedesiniz. Eğer bu mükafat ise mükafatını alırsınız. Eğer bu cezası var ise cezasında da berabersiniz. Ki bu geceyle gündüz gibi apaçık bellidir. O da nedir? Cezadır.
Çünkü bunlar Allah'ın hükmüyle hükmetmiyorlar. Bunlara baş kaldırmak vaciptir. Ama her Allah'ın baş hükmüyle hükmetmeyene baş kaldırmak vaciptir. Buna inanmayan kafir olur Allah korusun. Ama zamanını, mekanını ben sen seçemeyiz. Alimler diyer. Ne zaman gücümüz oldu, imkanımız oldu o zaman vacip olur üzerimize. Çıkmayan vebal alır. Cehennemi boyar. Ama bazen de insan çıkarken cehenneme gider. Neden? Çünkü senin imkanın yokuydu. Buna da fıkıhta istita'a diyorlar. İmkan yoktur, istita'a yoktur. Sen çıkıyorsun, intihar ediyorsun. İslam bunu emretmiyor. İnsan ne zaman imkanın oldu, çıkacaksın. İmkanın olmadı Allah Teala intiharı bizi göndermez. Ama bunu da alimler karar verecekler. Bunlar ne diyorlar? Evet, çok güzel dedin. İstita'a, bizim istitaamız yoktur bugün de. Kim Amerika'nın karşısına durabilir? Aynen şeyi Afgan cihadında dediler. Ya bu Rusya bu. Amerika korkuyor. Kim onun durar? Rusya, Sovyetler Birliği'nin çökmesinin büyük sebeplerinden birisi Afgan cihadıdır. Elhamdülillah. Çöktürdü onları. Anlatabildim mi? Bakın dört beş dağda mücahit Klaşinkov'la başladılar. Ne oldu? Çöktürdüler. Rusya çekildi. Sonra biz ihtilafa düştük. Madalya Nobel'ci gibi bir de düşman üzerimize galip geldi. Düşmeyeceğiz. Onun için bunlar ne diyorlar? Bizim hiç istitaamız olmaz. Olur mu ya? Biz bunu zamanında açıkladık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rum'la savaş açarken Mu'te Savaşı'nda üç bin adamını, sahabesini, göz bebeğini yüz yirmi bin hem de en büyük imparatorluk yer üzerinde Rumlara karşı gönderdi. Resulullah diyebilir misin adamların intihara gönderdi? Ama üç kumanda orada şehit oldu. Dördüncüde Resulullah sanki canlı yayından da haber veriyor. Medine mescitte oturmuş. Dördüncüde ne dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Dedi Allah'ın bir kılıcı aldı, ceyşi kurtarıp zefere kavuşturdu. Orduyu kurtarıp zefere kavuşturdu. E Halid orada zafer yoktur. Zafer etmediler. Rum'u kırmadılar. Çekildiler, şehit de çok verdiler. Ama zaferi nedir? Sahabe de bunu anlamadı. Nedir bu zafer? Ne zaman anlaşıldı bu zafer? Hazret Ebu Bakır zamanında Resulullah vefat ettikten sonra Şam'a çıktılar savaşa. Orada tıkır tıkır ordu çöküp Müslümanlar ilerliyordu. Neden? Çünkü Mu'te Savaşı zaferidir. Onların haysiyetlerini, azimetlerini kırdı. Ondan önce çöl Arabi Böcek gibi ezeriz. Çöl Arabi, bedevi. Ama baktılar bu bedeviler aslan gibi, bir tanesi yüz tanesine bedeldir. Nasıl üç bin taneden geldiler yüz yirmi binin karşısına? Gördük mü? İşte bizde ölçü budur. Evet. İyi niyetliyle diyorsan evet hata bizdendir, mücahidlerdendir, dışarı gelenlerdendir de. Çünkü dışarı gelenler birçoku cahil cuhala Avrupa'da yetişmiş, İslamiyet'i anlamış diyor ben cennete gideceğim. Benden sonra kim ölürse ölümlerine sebep, zararlarına da önemli değil. Ben kendimi kurtarayım. Bu yanlıştır. Bakın bugün de yer üzerinde cihadlarda, mücahidlerde en eksik olan bir fıkıh var. O da fıkhıl mealat. Getirip götürme fıkhı. Yani bir amel yapıyorum. Bunun getirisi İslam'a nedir, götürüsü nedir? Bunu bilmedikçe Müslümanlar, mücahitler en büyük hatayı tarihte yapıyorlar. Ve bugün de Suriye'de de bunu yapıyorlar. Irak'ta hele had safhayı açmıştır. Afganistan'da da bunu yaptılar. İşte Necibullah geberdikten sonra Müslümanlar Hikmetiyar'dan diğer farklılar birbirine düştü. Rabbani birbirlerini öldürdüler. Usame de Allah rahmet eylesin dedi bizim savaşımız burada bitti dedi. Çekti gitti Sudan'a. Biz Rus'tan savaşıyorduk. Bunlar birbirlerine düştüler. Bizim hedefimiz yer değil. Bizim hedefimiz kafirden idi. Onun için bizim savaşımız burada bitti dedi. Onun için bunu güzel niyetten baksan evet bu söz doğrudur. Kötü niyetten baksan kralcılar akliyetiyle bu kötü sözdür, batıldır, aslı yoktur. Diyorlar mücahidler cihad etmeseydi, Avrupa'dan gelmeseydiler, e Avrupa'dan adam cihadı yaşamak istiyor. Bütün gençler cihadı teneffüs etmek istiyor. E şimdi biz teori olarak hep cihad, cihad, sahabe böyle yaptı anlatsak, cihadı yaşamasa olur mu? Şimdi ben sana cemaat namazını anlatayım. Cemaat namazı böyle güzeldir, böyle iman. Hiç senin elinden tutup camiye götürmesen nasıl o imanı tadarsın? Oruç işte öyle güzeldir. Taravih namazı böyle güzeldir. Ya seni yaşatmasan bunu nasıl anlarsın? E biz de bu gençlerimizi cihat, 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 cihat olan en yüksek mertebedir. Şehidin yetmiş tane şefaat hakkı var. Şehit cennettedir. Kimse cennete girmeden. He? Cennettedir. E bunları nasıl adam anlatacağım? Bunu tadacak ki anlasın. Bu çünkü tadılmadan anlaşılmaz. Bu kulluktur. Kulluğun zirvetidir. Bunu iptal etmek istiyor. Bunun da başında kim var? Kral var. Krallar var işte. Yöneticiler var. İstemiyorlar gençler uyansa. Yarın cihatta yaşayan döner memleketine, bunların fals oldukları çıkar. O zaman iş bunlara gelir. Onun için bu kapıyı kapatıyorlar. Evet. Bunu da böyle anlamak lazım.